Bugün mangal yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Barış bize mangal yakacak.
Bakalım.
Bakın, çok lezzetli gözüken bir domatesi var. Bir de peyniri. Leziz bir köfte değil mi Barış?
Hı.
Evet Barış. Bakın Barış'ın burada bir sürü sebzesi var. Vay canına.
Bu da mı?
Evet, Barış bugün arkadaşlarına közde mısır yapacak.
Hı.
İkram olarak da çok lezzetli üzümleri var Barış'ın. Peki arkadaşım Mickey yolda gördün mü Mickey'i Barış?
Evet gördüm bak orada.
Çok acıkmış karnı.
Orada burada. Ama acıkmamakta dönmüş.
Çok acıktım diyor Barış. O zaman çabucak pişirmelisin lezzetli hamburgerini. Pişmiş mi baksana. Oo, bol soslu. Hamburgeri oluşturma vaktin.
Hı?
Hadi bakalım hamburgerimizi birleştirelim.
Hı?
Önce köfteyi koyuyoruz. Üzerine birazcık domates.
Ama burada bir tane domates var.
Vay canına. Aa, marul çok sağlıklı değil mi Barış?
Hı?
Bol vitaminli.
Hı hı.
Ve bir cheddar peyniri.
Hı?
İnanılmaz lezzetli oldu Barış. Mickey'nin karnı çok güzel doyacak.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Hadi bakalım. Hamburger hazır mı Barış? Marulumuzu da koyalım.
Evet. Sonra da şuna çekicikler buraya.
Arkadaşlarına göster lezzetli hamburgerini. Muhteşem.
Buraya onun için.
Hadi Mickey'nin önüne koy ve Mickey'nin karnı doysun. Tabağına yerleştirmeyi unutma.
Tamam.
Afiyet olsun Mickey'de.
Evet olsun bakayım.
Arkadaşlarımıza el sallamayı unutmuyoruz.
Yaptınız mı?